Merhaba arkadaşlar, bugün nethergames sunucusunda Bedwars oynayacağız ve yanımda hayvan var. Hayvan hoş geldin. Hayvan, seni uzun zamandır görmüyorduk ha. Nasılsın, iyi misin? İyisin bence. Neyse, Bedwars'a girelim arkadaşlar. Bu video yine eski, yani önceki video gibi çok edit yapılmadan atılacak bir video. Yani kafamıza göre takılacağız arkadaşlar. Henüz geri dönmedim tabii ki. Geri dönmedim <laughs> mü diye yine sorarsanız. Ben geri döndüğümde yeni bir kanal ile döneceğim ve o kanal yüksek ihtimal Java içerikleri olacak o kanalda. Yani o kanalda Minecraft Java oynayacağız. Minecraft Bedrock'a artık elveda diyeceğiz. Bu kanalda da büyük ihtimal Minecraft Bedrock Shorts videoları olacak. Arada da böyle Bedrock'la ilgili normal uzun video da atarım tabii. Sizlere kırmamak için bu kanala. Çünkü bu kanalın yeri bende ayrı bir arkadaşlar. Yani kaç yıldır bu kanaldayız. Bu kanalı bırakmak için bayağı bir uğraştım ben eskiden. Ama bir türlü bırakamadım ben bu kanalı. O yüzden bu kanal candır. Ama şimdi algoritması falan güzel olsa daha da güzel olacak. O yüzden algoritmanın düzelmesi için tam şu anda like atıp abone oluyorsunuz ve bildirimleri açıyorsunuz. Yorumlara da var ya, şu an burada yorumlara Ermesa comeback yazın abi. Benim geri dönmem için bu kanala Ermesa comeback yazın yorumlara. Bakalım kimler geri dönmemi istiyor. Öyle. Bir de <laughs> ben bildiğiniz gibi bazı arkadaşlar yurt dışında olduğum için, yani Asya'da olduğum için nethergames sunucusunda çok fazla pingim var. Hatta göstereyim sizlere ping değerimi. Böyle bir dakika, ping yazmayı unutmuşuz abi. Ping yazalım. Evet, <laughs> gördüğünüz gibi üç yüz yetmiş bir M S alıyorum. Çok güzel. Efsane abi. Bu arada adam beni niye kırmadı ya? Bayağı uzun, bayağı sohbet ediyoruz. Adam gel. Ha bak. Tam şom ağzımı açtım bak. Dedim ki adam beni niye kırmadı dedim. Ve gördüğünüz gibi adam beni kırdı. Buradan setimizi çekelim abi. Ee, sonra taş kılıç, balta, kazma. Evet, bayağı bir lag var bende. Baksana yani bloklar, bloklar böyle on saniye sonra geliyor elime. Oha, bu ne? Bayağı lag var. Ne oluyor lan? Oğlum otomatiğe mi bağladı bu, ne oluyor? Aha gelmiş. Ne yapıyorsun lan? Fanta. Fanta mı la bunun ismi? Fanta, ben de Coca-Cola, gel bakayım. Gel bakayım kim daha güçlü. Ya böyle keserim abi. T N T alalım. Ateş topu alalım. Bir T N T daha alalım. Bir ateş topu daha alalım. Sonra kılıcımızı keskinleştirelim. Demir kılıç daha keskindir abi. Envanter açılmıyor. on saat sonra açılıyor. Bakalım nasıl oynayacağız böyle.
Şimdi ben güzel oynayamayabilirim. Dediğim gibi. Çünkü uzun zamandır oyuna girmiyorum. Yani beni şimdiki YouTuber'larla karıştırmayın. Şimdiki YouTuber'ların hepsi pro olmuş. Mesela şu an bildiğim kim var abi Minecraft Bedrock YouTuber'ı? <laughs> Minecraft Bedrock YouTuber'ı yok ki. <laughs> He, bir Cumali Bakır var o kadar. Cumali de iyi oynuyor şimdi. Onunla beni kıyaslamayın, tamam mı? Gel lan buraya. Kırmızı balık gölde. Bunu demeyi çok özlemişim lan. Kırmızı balık gölde kırıla kırıla yüzüyor. Kırmızıya elveda dedik. Şimdi bir ateş topu daha alalım. Şu kazmamızı falan da güçlendirelim, belki lazım olur. Değil mi? Şimdi obsidyen yapan biri çıkarsa çok sıkıntı şimdi. Onunla mı uğraşacağız iki saat? Değil mi arkadaşlar? Jump Bridge tabii ki unutmadık değil mi? Yani milli sporumuz Jump Bridge. Bunu da unutmayalım bir zahmet. Evet, bakalım kim kalmış? White kalmış. O oğlum. White ne yapıyorsun sen be ya? Oğlum sen harbi kaşınıyorsun ha. Kaşınıyorsun ama ben seni güzelce kaşıyacağım. Oğlum benim bombalar niye on saat sonra gidiyor? La benim bombalar nereye gitti? La oğlum adam gelmiş ya. Ben bu oyundan bir şey anladıysam var ya. Evet arkadaşlar, yeni haritaya girdik. Yeniden başlıyor oyun. Artık yeni hedefler üzerinde durmalıyız. E bu ne oğlum? İki kişi var ya oyunda. Abi iki saniyede bitireceğim bak oyunu. İzleyin abi. İzleyin abi. Ermesa Games taktiğiyle.
Ermesa Games.
Tıt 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 tıt. Kırmızı nerede kırmızı? Oğlum kırmızı bayağı uzaktaymış ya. O zaman hemen gidemeyiz. Biraz blok lazım bize. Yani blok kasmamız lazım. Yoksa adamı kesmemiz imkansız. Tamam bak şimdi adamı kesebiliriz ama. Kırmızı nerede oluyor benim şimdi? Ben... Oğlum beynim yandı ya. Bu tarafta mı oluyor? Değil mi? Bir ortaya gidelim biz en iyisi. Evet ortaya geldik. Bu white diyor. Onun hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Siz onu görmediniz. Biraz kasıldıktan sonra gitmemiz daha mantıklı olacak, evet. Şimdi onu fark ettim. Mesela yatağımızı kaplayalım abi. Efsane bed koruması. Bunu kimse bilmez. Bu özel bir bed koruması. Bunu kimse kıramıyor. Bak kırmızı arkadaş da düştü. Bir set alalım en azından ya. Öyle gidelim. Evet, setimizi de çektiğimize göre artık kesinlikle yargı dağıtacağız. Başlıyoruz abi, başlıyoruz. Şimdi şu blokları yerine koyalım. Sonra absürt absürt hareketler yapıyoruz.
Evet, geldik ortaya. Şimdi selamun aleyküm diyeceğiz. Kırmızının beyzi nerede? Aha tam burada bak. Seni yakaladım oğlum. Seni sen yakaladım. Oğlum bu ortaya toplamış ya. Vay çakala bak sen. Oğlum sen hayırdır da ortaya topluyorsun lan? Ben geldim la. Bu arada Nether Games'e teşekkür ederim. Bayağı uzun zamandır video atmamama rağmen benden, benden YouTuber tagını almamış, sağ olsun var olsun. Merhaba, nasılsın ya? Oğlum bak kırmızı balık. Kırmızı balık kıvrılıyorsun ama çok kıvrılma. Bir de arkadaşlar bu kanala nasıl shorts videoları atmalıyım? Yani ne tür shorts videoları atmalıyım? Yorumlarda onunla ilgili içerik fikriniz falan varsa yazarsanız sevinirim. Ona göre ben de shorts atmak istiyorum. Normal uzun video fikri de yazabilirsiniz yorumlara, ona da bakarız. Oo, bu sefer dört kişi oyun, yani çekişmeli olacak. Ama tabii ki acele eden ecele gider ama biz her zaman gibi acele edeceğiz. Çünkü eceli çok seviyoruz abi. Ana blok bitti. Yok abi ben bayağı nooblaşmışım ya. <laughs> Ya da eskiden de böyle oynuyordum belki de, ben bilmiyorum. Siz yorumlarda tartışın abi. Çok mu noob'um yoksa nooblaşmış mıyım? Ya da ne bileyim ya. Oğlum bak eskiden ben ne diyorum ben ya? Hayır hayır. Kestim, tamam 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 tamam. Abi efsane bed koruması yapmış ama bu bize işler mi? Tabii ki işlemez kardeşim. Hop la. <laughs> O bayağı bir bayağı bir malzeme olmuş ha. Bak şimdi yargı dağıtma vakti. Adam setini çekmiş ama biz ne yapacağız? Biz adam setini çekti. Biz şimdi nane yedik gibi ama bakalım. Adam geliyor, adam geliyor. Lo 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 lo. Hayır hayır hayır, adam geldi, adam geldi. Oğlum bu nasıl set? Zincir setle mi geldin sen işte? Böyle al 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 al. Tamam, bir sürü bloğumuz oldu. Setimiz de var. Nice hocam. Tamam, T N T de aldık. Güzel. Tamam artık. Tamam ya, yine bir ve bir kalmışız. Kimle kalmışız abi? Ben kırmızı olduğuma göre sarı takım kalmış. Aa, sarı takım da benim yanıma gelmiş. Baksana. Merhaba. Merhabalar sarı takım.
Sarı takım nasılsın, iyi misin ya? Valla ben bu oyunu unutmuşum biliyor musun sarı takım. Sarı takım. Sarı takım. Sarı takım. Nasılsın sarı takım? Oğlum bayağı malzeme getirdi lan bu. Bir dakika, ne açabiliyoruz? Bu ne? Protection aç abi. Bir de trap'imiz olsun. Trap iyidir. Bomba alıyorum ama bombayı ben kullanamıyorum. Öyle bir sıkıntı var. O zaman T N T alalım biz paso. Aa, adam oyundan çıktı. Neyse arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuz bu kadar olsun. Buraya kadar izleyen arkadaşlar yoruma kalp kelimesini içeren bir cümle kurarsanız sevinirim. Hem buraya kadar izlemiş olduğunuzu anlamış olurum. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Abone olup like atıp yorum yapmayı kesinlikle unutmayınız. Bay bay.